Güneş ve ay bir hesaba göredir. Bitkiler ve ağaçlar ona secde etmektedir. O göğü yükseltmiş ve ölçüde sınırı aşmamanız için her şeye ölçü koymuştur. Öyleyse siz de ölçüyü doğru bir biçimde gerçekleştirin ve onda eksiklik yapmayın. O yeri canlılar için yaratmıştır. Orada meyveler, salkımlı hurma ağaçları, saplı taneler ve hoş kokulu bitkiler vardır. Şimdi siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? O insanı pişmiş çamur gibi kuru bir balçıktan yaratmış, cinleri ise dumansız bir ateşten yaratmıştır. Şimdi siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? O iki doğunun da Rabbi, iki batının da Rabbidir. Şimdi siz Rabbinizin nimetlerinden